Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım İdil. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar neden bu kadar azıcık oyunum var diye soracaksınız. Arkadaşlar benim depolama alanım yüzde doksan iki oldu. Pardon yüzde yüz olmuştu. O yüzden arkadaşlar depolama alanım çok fazla deyip duruyordu. Ben de birkaç tane oyunumu silmek zorunda kaldım. O yüzden arkadaşlar çoğunu sildim. Among Us kaldı ve Brawl Stars kaldı sadece arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok artık. Bu oyunlarda ila, irade, idare edeceğiz pardon. Ee, başka zamanlarda belki başka oyunlar yükleyebilirim arkadaşlar. Ee, neyse. Bu arada arkadaşlar dün attığımız videoyu izlemeyi unutmayın lütfen. Bu benim ikinci hesabım Dilara Sinem. Sinem ne alakaysa arkadaşlar. Dila, Dilara zaten öbür ismimde. Pardon. Dilara zaten öbür şeyimde vardı. Öbür hesabımda Dilara Su'ydu ismim. Buraya da Dilara Sinem koydum. Burada Kral Dilara T R'ydi. Zaten göz, ya onu göstermiş miyimdir bilmiyorum ama. Neyse. <clears throat> Ben bu ikinci hesabımdan kupa kasacağım arkadaşlar. İkinci hesabımdan kasmayacağım. Çünkü arkadaşlar orada yeterince kupa var. Buradaki kupalarım azıcık olduğu için e, buradan kasmayı tercih ettim. Orada şunu da enderliğe göre yapalım. Hı. Görevli karakterlerden başlayacağız. İlk önce Poco'dan başlamak istiyorum. Poco nasıl bir şeymiş görevi bakalım hemen. Poco'nun görevi sekiz bin mi ne? Puan iyileş. Poco ile oyna. Oyna. Kaç şey jeton veriyor? beş yüz mü? Dur bir dakika. beş yüz mü veriyor yoksa başka bir şey mi? beş yüz veriyormuş. Aynen arkadaşlar. Şimdi görevli bir şey çift hesaplaşma. Benim yalnız bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Çift hesaplaşmada Poco ile oynuyoruz. Şimdi bakalım. seksen bindi galiba o. seksen ben seksen bin iyileş Poco ile oyna. sekiz yüz jeton. Şunu alsa aman neyse ya, şunları alalım da iyi. Yani kupa kupa diyorum pardon. Canımız yükselir en azından. Emi. Yanlış yazmış herhalde, İngilizcesi yok arkadaşlar. Emi diye yazılmaz. E M Y. Emi yani. Yine aynı ama. E M Y diye yazılıyor. Herhalde İngilizcesi yok. Neyse. Burada da bir tane var. Altı yüklü. Yuh. O kadar şeyi nasıl buldun hemen? Bir tane çakacağım ağzına, üstüme çullanacak. Neyse. Allah! Tam da elimin altındaydı yalnız. Şey ulti. Elimin altındaydı arkadaşlar. O yüzden iyi oldu biraz. Ölebilirdim yani şu anda. Ben oradan gideyim, sen oradan git. Şöyle zaten bu beni öldürecek yani. O belli de. Aman öldüm zaten ya. Ne gereği var. Penny'yi öldürebilsem bak. Penny öldür bari. Penny'yi Penny'yi. Öldün değil mi? Öldü, öldü. Aynen öldü.
Ölmeyecek zannettim var ya. Neyse. Tekrar oynaya basalım. Bu arada burada da yüz bin puan hasar ver. Tek çift hesaplaşmada pardon. Neyse. <coughs> Bu arada o reddetti. Bakalım karşımızda kim gelecek? Bu. Sıcak, sıcak bir şey işte ya. Neyse ne. Bibi geldi yanımıza. Burada da bir tane Colt ve Poco var. Ben bunları hallederim tek başıma. Tek başıma hallederim dedim. Öyle bir şey demiştim, hatırlıyorum. Az önce hatta. Heh, tamam. Uy, öldüremeyeceğimi zannettim. Onlar da öbür ikisini öldürdü. Güzel. Şimdi şunların ikisini de öldürelim. Canımızı basalım. Çok güzel olacak bence bu maç. Şunları da alabilirsek artık yani. Öl. Hı. Dur, daha atmamıza gerek yok. Evet, çok basit bir şeydi bunlar da. Bunlar yedi enerjili. Rosa ve Nita. Güzel, güzel, güzel. Allah, vallahi bak çok pis yaparım sana ha. on enerjim var, uzak dur benden. Allah, bir de o çalının içinde durup ateş etmem var ya. Kalkamıyor musun? Gelsene yanıma. Kalkamıyor musun demişim. Arkadaşı da doğdu. Bu zaten hemen öldürürüm ben bunu. Hop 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 hop. Can doldur. Yetişemedim ama ben kendime yetiştim. Neyse, onlar birazcık can doldursunlar. Zaten ben bunları hallederim. Tamam, şimdi gel bakalım. Dur, burada değil. Burada, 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 burada. Allah. Vallahi gidiyordum ha. Keşke bir ultimi alayım ben. Ulti dolduracağım sadece. Heh. Hı. Şimdi şunu öldür. Evet, öldürdük. Şimdi bu kaldı. Evet, bunu da aldık ve çok güzel oldu. dokuz tane kupa aldık. Çok güzel arkadaşlar. <coughs> Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, o da kabul etti. Ben de kabul ettim. Evet, şunu şöyle alalım. Ee, yine yanımızda bu var. Çünkü o da kabul etti. Ben de kabul ettim. Tekrar oynaya bası. Burada var mı? Bir şey yok herhalde. Evet, yok. Ama şurada var. Onu alsam olur. Kim, herkes kesin bunu yapışacak şimdi dermişim. Evet, hemen tek de aldı vallahi. Onu bir alsam mı ben? Aldım vallahi. Vallahi de aldım. Üç tane enerjim var benim. Hayırdırsınız siz? Pardon, beş. Uy, Olay, olay, olay. Evet arkadaşlar şu anda can. Ben niye buna da verseydim keşke candan. Neyse. Tekrardan hesaplaşmaya kaldık. Buradalar mı? Buradalar. on enerji oldum, geliyorum. Kesin burada. Evet burada. üç enerji niye topladın sadece yani? İnsan birazcık biriktirir, bir bakar etrafına. Biri dolanıyor mu? Bir insan kutu kırar. Bir git ya. Oğlum, ağlarım ben size. Neyse güzel oldu. Burada da dokuz tane kupa kazandık ve çok güzel. Tekrar oynaya bas lütfen. Lütfen, lütfen. Basmadı. Neyse tamam, biz görevlerimiz halle olana kadar tekrar oynaya basıp duracağız. Şarjım yedi olmuş. <laughs> Yanımıza bir Piper geldi. Adı da Adam. Ya erkek olduğunu belirlemek istedi ya da İngilizce'de adam diye bir isim var. Ee, onu da koymuş olabilir. Neyse. Şuradaki iki tane alanı da kırırsam çok güzel olacak. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Poco'ya sıkınca bakın şimdi. Bir dakika. Sıkınca yanında e, müzik şeyleri çıkıyor. Bilmiyorum gözükmüş müdür ama seni öldüreceğim ben. Şu anda öldüreceğim mesela. Aa, o öldürdü mesela. altı enerjim var. Keşke sen de üç enerji toplasaydın. Eşit olurduk. Evet. Burada da var bir tane. Canı çok azdı. Çok az değildi ama olsun. Mesela bak burada değiller. Kesinlikle burada değiller. O tarafta. Aşağı taraftalar herhalde. Buradalar herhalde. Bir bakayım ben. Buralarda olamazlar. Çünkü zehir geldi artık. Aa, öldürdü bir kişiyi. Poco'yu öyle de öldürebilir mi kendisi? Evet, onu da öldürdü. <clears throat> Yine birinci olduk. dokuz kupa aldım yine. Aldık, affedersiniz. Birisinden iki yüz elli, birisinden de beş yüz alıyoruz. Ben tekrar oynaya bastım. O da tekrar oynaya bastı. <clears throat> Şuradaki iki kutuyu alalım hemen. Şöyle. O internete gitti herhalde arkadaşlar. Neyse. İnterneti yok herhalde. Düzgün düzgün oynayamıyor. Allah, bu beni öldürecek galiba. Ben onu hallederim. Alacağım ben seni. Öldüm. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim ki. Allah, tam da ultimi atmıştım ya.
Sıfır kupa aldık. Neyse. Tekrar oynaya bastım ben. Bakalım reddedecektir kesin. Aa, yine kabul etti. Evet, bence çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ya bir tane bir tane arkadaşlar bir tane sadece bir tane görev tamamlamak için, affedersiniz iki tane görev tamamlamak için on dakikalık video oldu. Bunlar birlikte çalışıyorlar. Herhalde kazanacaklar bunlar. Ama beni yenemez ikisi de. Nasıl ama ben ultimi atmıştım. Öldürsene şunu. Heh, aferin. Hı. Şimdi şu iki tane kutuyu almamaları lazım onların. O iki tane kutuyu niye almıyorsun? Gitsene bari yanına ya. Üf aman. Bak alacaklar şimdi onları ya. Hey onlar benim. Onlar benim, onlar benim. Öldüm. Bak işte alsaydım bizim de kupamız o kadar. Pardon, yükümüz o kadar büyük olacaktı. Ya ulti atsana. Ay sinir ediyor beni ya. Bot mudur nedir? Üf ya Rabbim ya. Ha sonunda yani. Sonunda sonunda. Şunu ben bir öldüreyim, bana yeterli yani. Şimdiden basayım canımı götürmesin. Oha oha. Arkadaşlar affedersiniz ama yani. Gerçekten oha demek zorundayım. Oh canıma değsin bari. Küçücük yere saklandı ya Rabbim ya. Bot galiba bu arkadaşlar. Az önce interneti gitti dediğim kişi herhalde çıktı oyundan. Kendine gel kendine. Bak burada. Oha yuh. Arkadaşlar çok affedersiniz ama yani gerçekten bunları demek zorundayım. Hadi ya vursana, bir tane vuracaksın sadece. Allah'ım ya. Güzel oynuyordu. Ama hakkını yemeyelim, güzel oynuyordu. Bir görevimiz tamamlandı. Bunu da tamamlayalım hemen. Şöyle tekrar oynaya basalım. Çarpıya bastı. Olsun. Bakalım yanımıza hangi karakter gelecek. Evet. B geldi. Mükemmel. Ay B demişim. Öf ya Rabbim. Yukarıdan bakınca B gibi gözüküyor ama Jess, Jackie geldi. Jackie Jackie dedim. Jackie çıktı sonunda bana da yani. Yanıma arkadaşlar. Yanıma arkadaş olarak Jackie çıktı sonunda. Karakter olarak bir Jackie çıkmadı be. Bir Jackie çıkmadı kalmıştı.
O da çıkacak yani. Abi ben, bu beni öldürür. Ya da ben onu öldürürüm. Git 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 git. Oğlum git, bana takma kafanı. Döverim seni. Dövemeyeceğim ama bu. Hadi o iki tanesini al. Senden başka bir şey istemem bak. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Bizimkisi topladı ama iyi yani. Arkadaşı doğmadan hemen öldürelim şunu. Ben oradan gideyim. Aa doğdu ama ya. Neyse ben bunları öldür. Ama az önce yaptığı çok büyük bir şeydi yani. Şunun. El Primo'nun değil ya, Jackie'nin. Bayağı büyük bir şey yaptı arkadaşlar az önce gerçekten de. Dalga geçmiyorum arkadaşlar. Orada beş kişi mi ne vardı, hepsini öldürdü. Şurada mı? Burada mı gerçekten? Yok, orada değilmiş. Doğdu bak, öldürecek şimdi bunu. Hı, onu öldürdü. Bir sıkamadım ya, gelsene şuraya. Ah. Arkadaşlar gerçekten çok zorluyor beni bu. Ya bir de yarabbim ben niye ultimi attım ki şimdi ya? Tam öldürdük arkadaş. Allah ben öldüm, ben ben yokum, ben yokum, ben yokum. Oo. Çok iyi oldu. Bakalım. Oo, çok azıcık bir şey kaldı. Sen de tekrar oynaya basarsan çok güzel bir şekilde tamamlayacağız. Basamayacak herhalde. Reddedecek. Reddedi. Oo. Gerçekten reddetmedi. Şaşırdım. Bu arada bir dakika, ay bir dakika demişim ya. on üç dakika olmuş, hatta on dört mü? on dört mü diyeyim? Dur bekle. on dört desek daha iyi aynen. Şuradaki kutuları da alayım ben. Kutuyu affedersiniz. Şu ortada iki tane kutu falan olur normalde. Evet, hatta iki, dört, altı tane var. Ben bunları bir alayım. Oğlum bak bir git ya. Bir git şurada temiz temiz alalım. Heh. Tamam, şunların ikisini de alırsam ne güzel bana. Ne mutlu bana, affedersiniz. dokuz yüz, dokuz yüz demişim. sekiz yüz doksan yedi vuruyor. Şaşırtıcı. Vallahi bu sefer öleceksin kardeşim. Ee, <clears throat> Allah rahmet eylesin ama seninle uğraşamam. Onu öldür. Tamam. Şimdi tek kaldı. Evet şimdi gel. Orada sıkıştın dermişim. Tek vuruşta öldü. Evet mükemmel. Mükemmel. Bu görevimizi de tamamladık ve birkaç tane çıkar. Kaç tane çıkar bilmiyorum. Bir dokuz yüz tane falan çıkar herhalde. sekiz yüz yedi yüz.
Bin tane falan çıktı. İyi, bundan da aldık etkinlik. Hangi etkinlik bu? Bunların ikisi. Evet, mükemmel. Buradaki iki tanesini de açacağım. Bunu alayım. elli elmasımız var şu anda. Bunu Allah'ım lütfen karakter ver ya. Ya ama niye karakter vermiyorsun? Çoğu görevimizi yapamadık arkadaşlar. Ama bir sonraki videoda yapacağımızı düşünüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ee, dün attığımız videoyu izlemeyi unutmayın. Ee, bu arada soru cevap videosu çekeceğiz. Hala soru, soru yazmamışsınız. Ee, soru da yazarsanız çok seviniriz. Ee, Among Us'la Brawl Stars videosundan birisine veya iki tane Among Us videosu vardı. Onlardan bir tanesine yazabilirsiniz. Veya benim gaç, ilk Gaçkalak videom videosunda da şeydi. Videosunda da e, yorumlar açık, oraya da yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere.